Soğuk Carrefour'dan alırsın. Bak Barış abiden alma suları. Hadi başladık.
Hey abi.
Ya. Ne düştü şimdi ya? Ya her neyse bir şey olmaz.
Abi kör maymun oynuyor.
Hadi.
Değmedi.
Değmedi mi? Devam o zaman.
Duvara değdi.
Olamaz ya.
Parkın. Aa! Değmedi yine. Aa! Ay abi. Ya öldürsün. Araba öldürdüm.
Gözümü mü açayım?
Aç. Bir de abi bak ses çıkartmam lazım. Araba yoksa bir yerlere atmak.
Evet azıcık ses çıkarın ya.
Aynen.
Arda abi başka bir parkta var mı?
Yok.
Gelecek birazdan Melek Hoca.
Ne?
Benim arkadaşım gelecek birazdan. Şimdi oynayalım.
Çok oyun bilen mi?
Kaç dakika gelir?
Ya oyun...
Arda abi. Bak şimdi annemin annem Bahçeli'ye falan gitti. Tamam mı? O yüzden istediğimiz kadar kalabiliriz belki. Annemi
Babam böyle gel.
Ya...
arasın istiyorsan.
Aramamıza gerek yok. Devam edelim. Başka bir şey mi oynayalım?
Arda sen Güzel Yalı Parkı'na geliyor mu yoksa çok ses çıkıyor diye gelmiyor mu? Neden gelmiyor?
Çok ses çıkıyor diye gelmiyorum. Burada oynayalım.
Yani orada hep kızıyorlar mı sana?
Hı hı. Burada mı? Ee, şimdi oynayalım. Devam edelim. Başka bir şey mi oynayalım?
Ee,
Futbol, voleybol, kovalamaca. Ne istersiniz?
futbol sıcak da oynanmaz.
Voleybol oynar.
Siz seçin. Devam edelim. Başka bir şey mi oynayalım?
Akban voleybol oynayalım mı?
Önceden biz ne oynuyorduk ya?
Kırmızı mı oynuyorduk? Kurt baba oynuyorduk. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyorduk.
Bütün oyunları söyle.
Hani
Akşamlar olunca daha eğlenceli oluyor değil mi?
Arda sen bana bütün oyunları anlat.
herhalde. Anlatmama gerek yok.
Anlatmana gerek yok.
Sohbetçilik.
Sadece kırmızı ışık, yeşil ışık onları söyle.
Zombi, yeşil ışık, kurt baba, kırmızı mum, voleybol, hırsız polis. Ne oynayalım? Uno, Uno'yu da bilmiyorsunuz.
Tam bunu ben az çok biliyorum.
Ne oynayalım?
Saklambaç yerden yüksek.
Olur, seçin bir tane oynayalım hadi.
Ben seçtim.
Ne seçti?
Seç bir tane.
Ben seçtim mi?
Ne seçti?
Yerden sek mi seçtin? Tam yerden sek seçmiş ol. Başlayalım mı?
Tamam.
Parmak ucu yok ama.
Aynen parmak ucu yok, evet.
Güzel mi?
Bir başlamadı daha.
Dur abi daha başlamadı yine ölürsün hadi.
Başlamadı.
Bir.
Ona kadar say başlıyor.
İki.
Ona. Ona dedik, ona say dedik ona.
Bence saymaya gerek yok. Değdim ayağı yerdeyken başlamış sayalım. Bir daha hadi. Hadi.
Ya.
Tamam işte başladık. Hadi Affan. Bilerek ebelenmek yok. Az kişi olunca bilerek ebelenmek yok. Hayır en baştan zaten üç kişiyiz ya.
Sene bol diyor.
İyi tamam hadi. Bir, iki, üç başla.
Parmak ucu.
Hayır parmak ucu yok. Zaten oyunda öyle bir şey yok.
Parasında
Hayır aslında parmak izi diye bir şey yok. Yani hiç yok.
<laughs> Adam yere devirdi. Allah Allah. Ben burada kalacağım.
ay yok düşüyorum ha.
Ay Allah.
Abi dikkat et. Değmiyor ki zaten ayağı yere bunun.
O yüzden şunu almama gerek.
Şu an değiyor ama abi.
Ayağın yerde değdim.
Hayır ayağım yerde değil de böyle yapmışım öyle değil.
Yerde.
Yerdeydi.
Lan senin var ya.
Yukarı çıkamıyorsun bu arada.
Ya.
Ne yapayım? Başla dedi başladık.
Oğlum benim ayağım yukarıda ya.
Hayır Affan görmüş. Affan yalan söylemez ki. Ha niye yalan söylesin?
Şu su içtim ya şu an. Şu an kadar koşamıyorum.
Affan'ı yakala.
Ya.
Bilerek ebelenmek yok. Çok az kişiyiz. Yoksa vallahi biliyorum bilerek ebelenirim sana. Ama çok az kişiyiz.
Hani arkadaş.
Zaten topu topu üç kişiyiz.
Hani arkadaşım geliyor.
Altı buçukta gelecek ya da altıda.
Oha.
Hava sıcak.
Anne olsa arkadaş.
Yani ne yapayım? Saniye kuralı koy mesela. yirmi saniye kuralı koyabilirsin ya da otuz. Bir şey az kişiyiz koy.
Bir şey diyeceğim, ben otuz olsun.
Koy. otuz olsun. Koy saniye kuralı koy.
yirmi yedi.
Bir koyu almaya gideceğim.
Tamam. Kaç para tuttu?
Hepsiyle alsaydım para.
Dört tane su aldım, iki lira kaldı geriye.
Yapma be.
Ne yapayım, iki lira vereyim mi?
Al. Barış abi git bir buçuk litre kola yazdır.
Yazma sana yapacağım.
Ya yazar öderim ben yavaş yavaş. Para kazandıkça onar onar veririm. Bir buçuk litre yazdır. Hmm. Hadi devam ediyoruz mu? Gel böyle gel, tamam böyle bir şey olmaz öyle. Bir şey olmaz ya böyle.
Buraya unuttun mu sen? Burası çok küçük ya. Çok küçük. Parmak ucu olsun.
Parmak ucu yok.
Bak bak bir saniye oyun durdu. Şimdi sen bak böyle yapıyordun. Ben böyleydim. Sonra böyle yapmıştım. Tam böyle yaptım.
Ama Affan ebele dedi.
Sonra böyle yaptım.
Affan ebele dedi.
İyi tamam.
Ebe. Pardon pardon. Değdim ama. Ebeledim ama pardon.
Arda abi.
Ya Affan hayır. Salih hayır.
Ama ya yere yere inersen beni ebelesen sayılmıyor.
Evet sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ya öyle bir şey yok ya.
Öyle.
Öyle bir şey yok.
Evet. yirmi kadar saydım ebe.
Süre sınırı koymuştu ya. Bak.
Söylemiştim ama.
Demişti ya sana, gel anlatayım gel.
Ben demiştim ya. <laughs>
Hani sana yirmiye kadar sayınca inecektin ya.
Ama içinden sen duymadın mı?
İyi de fark etmez ki.
O yüzden kaç.
Anlamlı
O yüzden ebesin. Onun için de geçerli. Ama benim için geçerli değil. Değdi. Değmedi işte. Değdi. Değdi.
Ya ben benim peşime geçiyor.
Gel beni kovala gel.
Evet. Hayır, ebelemediği için dokunmadım.
yirmiye kadar saydım.
Dokunmadın bana.
Ya bir daha anlatalım gel Salih gel.
Saydım.
Arda abi ama bana dokunmadı ki.
Bir daha anlatalım. Dokunmadı değil bak bir daha anlatalım.
on bir, on iki. Saydım.
Yavaş yavaş bak. Hani inmiyorsun ya.
bir, iki, üç, dört.
yirmiye kadar saniye kuralı koyuyor. İnmezsen ebe oluyorsun. Anladın mı?
Ebelemesi lazım ama değil mi?
Dur. Alo. İyiyim Arda abinin farkındayım. Oynuyor. Yoksa palyaçolar gelmedi. Palyaçolar gelmedi. Palyaço palyaço. Hadi bay bay. Evet.
Selam söyle.
Bay bay.
Arda ben de sayma olmasın o zaman direkt ebeleniyorsun.
Arda abi sen böyle bu selam mı söyledin? Oy be ya.
Ben de sayma olmasın direkt ebeleniyordum.
Ebele. Tam sayma yok.
Sayma yok abi. Sayma.
Oyunu değiştirelim mi başka bir şey mi? Oyunu devam mı?
Evet ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Oyunu değiştirelim mi devam mı başka bir şey mi? Ebe.
Fark etmiyor derim, fark etmiyor. Yapamıyorum.
Şimdi bak Kurt Babamın Yeşil Şekilde oynayalım. Siz seçin oynayalım hadi.
Fark etmiyor.
Arda abi şu ara aralardan dümdüz gidince bir park vardı ya. Annemden izin alsa gidelim mi?
Hangisine?
O ileride.
Ya hani hani korkan.
Ya gerek yok, ben arkadaşım da gelecek buraya. Ne oynayalım söyle.
Ay, kim o artık?
Melekece gelecek.